Selam YouTube, ben Arda. Bugün sizlerle ES'in 4. bölümünü çekiyoruz. Ve zorluk olarak kabusta oynuyoruz.
Merhaba YouTube.
Yanımda da Furkan var arkadaşlar. Baran yok, arıyoruz açmıyor telefonları. <laughs> Neyse başlayalım.
En zor bölümde oynuyoruz YouTube.
Vallahi bakalım yenebilecek miyiz? Kabus bence bize işlemez diye düşünüyorum. Bilmesek de oyunu. Arkadaşlar çok iddialı olanlar varsa yorumlarda belirtsinler. Sizlerle de beraber oynarız, hem ben bitiririm diye. Bir tane arkadaşımız yazmıştı, onunla da inşallah bir video atacağım.
Geldi geldi.
Nerede?
Arkanda.
Ben içerideyim. Burada mı?
Burada.
Hani yok. İlerledim ben. Oy onu. Korktum lan.
Bakayım şu an nerede?
O ne hızlı lan o.
Üst katta. Çok hızlı gidiyor. Aa şu an merdivenlere geldi.
Tamam. Oy ananı sikeyim.
Kaç kaç kaç.
Oğlum <laughs> çok hızlı lan, evet.
Çok hızlı.
Bana öyle geliyor ki bitiremeyeceğiz. Neredesin?
Şu an
Merdivenin orada bakayım. Şu an en alt katta. Bence üst kata koşmalıyız.
çok hızlı.
Çabuk. Üst katta gel gel gel.
Sen üst kata git, ben aşağı gideyim.
Aşağıda aşağıda.
Yo biliyorum aşağıda olduğunu da.
Bak bence riske atmayalım çünkü hızlı bu. Ölürsen biter.
Geldi geldi, çok hızlı oğlum.
Sen istersen oyala orada onu. Oo benim burada. Nerede?
Buraya geldi oğlum, çok hızlı.
Aşağıda mı?
Aşağı en alt kata indi.
Tamam. Bu kese kağıtlarının çok olduğu bir yer yok mu ya? Bir haritayı bir öğrenemedim ha. Buradan da bir tane.
Sen nereden gittin?
Ben yukarıda şeyin oradayım, piyanonun. Burada da bir şey yok. Şunları da açalım.
Sen buraları açmışsın.
Aynen şu an geziyorum tek tek.
Geldi geldi geldi.
Kaç diyor?
Geldi geldi, çok hızlı oğlum.
Nerede lan?
Odaya gir.
Oda yok. Oda yok. Buldum bir yer. Buraya da.
Bakayım nerede oğlum. Çok hızlı baksana da.
Nerede şu an? En alt katta mı?
En alt kata gitti.
Tamam şunu da alıyorum, hemen çıkıyorum tekrardan.
Bizim şeye gitmemiz lazım. En alt kata.
Biraz kese ver bize ya. Çok cimrisin oyun. Bak böyle olmaz. Aa da buldum 3 tane daha.
Ya ulan geldi geldi geldi. Ay tuttu lan.
Gir gir gir.
Lan. Uf.
Furkan yanımda can çekişiyor şu an.
Evet arkadaşlar, bakalım neredeymiş. Bir gözle bakalım. Şu an Furkan orta kata geliyor. Orta katta kesildi görüntü. İki tane daha buldum.
Şu an burada.
En alta mı indi? Yok. Orta kat diyor. Orta katta aynen.
Nerede baba ya?
Hadi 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 hadi. Anahtar. Ay kaçtı. Aa, geldi ananı sikeyim.
Yakaladı mı?
Oo, yakaladı lan. Tekrar deneyeceğim. Ben bunu yeneceğim bugün. Evet arkadaşlar, tekrardan açtık. Bugün bunu bitirmemiz lazım, yoksa başka bir videoya kalacak. Onu da galiba Baran'la ya da Furkan'la çekerim tekrardan. Şimdi Furkan hızlı olmamız lazım, hızlıca.
Sen burayı topla.
Ben alt katta buradayım, tamam.
En alt katta mısın?
Orta katta yani.
Evet.
O kadar da hızlı değil. Nerede şimdi o? Burada değil galiba.
Burada değil.
Bir kese kağıdı bile bizim için çok önemli şu an.
Canavar çok hızlı. Bakayım nerede? En üst katta.
En üst katta. Ben aşağı inelim. Aşağı çok tehlikeli ama ya. Gel o giriş kapının oraya gidelim. Bakıyorum ben de. Üst katta halen de hızlıca girelim oraya. Çok hızlı çünkü.
Ben geldim.
Göz var, alayım onu. Ben hiçbir zaman bağırmam bu korku oyunlarında o kadar ya. Burada. Ne oldu Furkan?
Yok öylesine baktım. Hangi katta? Oğlum neresi? En üst katta şu an. Hadi alta git, alta git, alt alt.
Alta yine insek mi ya? Haydi gidelim.
Arda hızlı gel.
Yo harcama, burada harcama, burada çok önemli. Geldi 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 Furkan geldi.
Yok burada bir şey yok.
Kaç diyor, kaç diyor.
Lan oğlum az kala yakalanacaktık.
Bekle.
Daha demin en üst kattaydı. Hangi ara geldi?
Flash gibi orospu çocuğu ya. Kaç diyor.
Geldi geldi oğlum.
Ha, nasıl da geliyor ya. Ne oldu, kaldık burada.
Bir de içeri giriyor. Şimdi
Göz var mı göz? Göz harcamak istiyorum.
göz bende de bitti ya.
Bir tane var da harcamak istemiyorum ya.
Dursun dursun. Benim koşu süresi de var sayılı.
Bence ayrılalım, ben yukarı kata gideyim ya.
Tamam ben de burayı toplayayım.
Tamam. Ama dikkat et. Bakıyorum.
İstersen bir dur şeyin.
En üst katta.
Hadi.
Tamam, ben orta kata gidiyorum, sen buradasın.
Çık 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 çık. Tamam hadi. Hızlı hızlı.
Göz bul da bak geliyorum diye, İnşallah yakalanmam giderken.
Tamam bir tane buldum.
Koşmam yok çünkü. Baksana bir nerede? Hay ananı sikeyim.
Oğlum. Nasıl oldu la?
Oo, merdivende tuttu, senin ekrana bakıyordum.
Ben de seni gördüm buradayken.
Son bir kez daha deneyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son denememiz. Bu da olmazsa iş gene Baran'a kalacak.
Evet arkadaşlar.
Furkan bana baksana bir.
Selam canım.
Ne kadar güzelsin sen öyle.
Tabii ki.
<laughs> Burunlarımız selamlaştı az önce.
Ne oldu?
Gözü alamadım ben dışarıdaki. Bir çıkayım mı?
Çık çık.
Çıktım, aldım gözle mutfağa girdim.
Ben gidiyorum da. Şimdi...
Buraya yaklaştı galiba.
Kaç kaç kaç.
Ölme.
Geldi geldi. Nerede şu an? Burada.
Benim burada. Benim burada hemen dibimde. Açayım mı kapıyı?
Aç da kapıdan içeri girer. Ben Baran'la oynuyordum ya öyle olmuştu.
Yo, gitti galiba. Bak hızlıya gitti o bence.
Ben bakayım mı?
Bak ben gidiyorum şu an.
En üst katta.
Girişin oradayım.
Gir gir gir.
Şimdi ben yukarı kata çıkacağım.
Tamam ben aşağı kata mı ineceğim?
Aynen sen aşağı in. Dikkat et ama. Tek saklanma yerim var. Ona göre keseleri topla.
Tamam şimdi gözün var mı senin?
Bende bir tane var şu an.
Benim yok.
Bakayım mı?
Bak.
Aşağı katta ben kaçıyorum yukarıya.
Sen git. Geldi geldi geldi.
Orada dur.
Arda peşen geliyor Arda.
Yukarı mı çıkıyor? Yemin et. Koş koş koş. Kalp krizi geçireceğim, koş. Bak şuraya.
Şu an burada.
Gene buraya girdim ya. Nerede?
Burada.
Orada mı?
Aa gitti.
Bakıyor. Aa, gözüm yok. Gözün çıka belki. Ya bence yan odaya da girerim bence. Gelmez buraya.
Nerededir şu an ya? Sen orada mı?
Vallahi görünürde bir şey yok.
Herhalde en alt katta.
Ses yok bende.
Aa geldi geldi en alt katta.
Tamam, bu ışınlanma lazım olur bize sonra. Orta katta galiba.
Yo buradan gitti şu an.
Bana da ses geliyor.
Sana geldi o zaman. Sen orada mı?
Dur dur. Göz al. Kaç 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 kaç. Kaç amına koyayım kaç.
Geldi geldi.
Şu an gene senin orada.
Ama bir koyulmuyor ki aşağı ineceğim ya.
Yukarı çıkacak. Sana çıkış vermiyor. Bismillah. Burada galiba ya.
Geldi oğlum.
Ya bir şerefsiz, bir rahat bırak bizi ya.
Gözü var mı hiç?
Yok, harcadım az önce. Nerededir sence?
Alamam en alt katta bakayım.
Ben çıkıyorum ya. Burada çok bekledim.
Geldi geldi.
Senin orada mı?
He geldi. En alt kattan geldi.
Tamam, ben hemen hareket ediyorum.
En alt katı bırakmıyor ki.
Hepsi en alt katta keselerin.
Hadi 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 hadi. Merdiven nerede? Oğlum hadi giriş miriş bir şey çık.
Burada şu an.
İki tane daha buldum.
İyi.
Bir tane daha.
Ben çıkamıyorum ki odadan. Halen daha burada.
Senin iş yaş gibi biraz ya. Ben biraz hızlı davranayım o zaman burada.
Sen orada mı? Ben buradan gitti.
Yo. Ben biraz hızlıca keseri toplayayım o zaman.
Hava halen daha aşağı indi ya. Hep aşağı iniyor. Geleyim ben üst kata.
Gel istersen. Bence o aşağı inemeyeceğiz gibi geliyor bana. Etrafa iyi bakayım, ben göz kaçırıyorum galiba ya. Aa bak buldum.
Aa geldi geldi, en alt kattan geldi.
Bakayım. Seni bırakmıyor. Sen gelemeyeceksin gibi. Merdiven bu. Şu an göremiyorum.
Benim burada. Mesaj geliyor da.
Korktum. Mesaj sesinden korktum. Gene aynı yere geldim ama bir şey çıkmıyor buradan.
Benim burada değil. Ne oldu? Oyun bir durdu. Ha tamam. Ha, geldi.
Sen iyi oyalı onu. Ah! Burada.
Nerede şu an? Sen orada mı? Aşağı ineyim o zaman.
Aa, geldi. Benim burada, aşağı in, aşağı in çabuk.
Ne oldu? İçeri girmiş.
İçeri girdi. Ama nasıl girdi içeriye?
Devam edeceğiz hadi devam.
Son bir kez daha atalım mı?
Hadi tekrar oyna hadi.
De tekrar oyna.
Orospu çocuğu nasıl girdi?
Evet arkadaşlar, ciddi ciddi son denememizi yapacağız. O şerefsiz pinti nasıl girdiyse artık oradan içeriye.
Arkadaşlar kapı da kapalıydı.
Tam da Furkan'ın telefonuna bakıyordum. Baktım Furkan'ın ekranında kaybettiniz yazıyor. Bir döndüm beni yakalamış. Bence burada oyalanmayalım. Sen topla ben ama yok, göz bakmam lazım. Göz ol bak. Göz toplayalım. Göz çok önemli.
Bir tane gözüm var benim.
İki tane oldu.
Bu sayılar ne arkadaşlar?
Arkadaşlar aynen bu sayılar ne işe yarıyor ben bilmiyorum bunu. Yorumlarda belirtirseniz çok müteşekkir oluruz. Furkan hemen bakıyorum.
Bakayım, iki tane gözüm var.
Merdivenin orada üst kat. Bismillah. Ah geliyor geliyor. Ekran dondu.
Vallahi.
Bak içeri girersen senin ananı... Ya arka şu süpürgeyi alıp onun kafasına boynuna sokamıyor muyuz ya?
Bas.
Uçuyor bir de havada. Gitti galiba.
Bakayım mı?
Bak.
En alt katı.
Girişin oradayım. Bu oyunu bir tek de bitirmek kabus, tek de bitireceksek profesyonel olan Baran lazım bize. Ciddi ciddi söylüyorum. Baran bu oyunun profesyoneli.
Baran çok oynuyor bu arada.
Ne yapacağız Furkan?
Şimdi koşmam da yok ki benim bir saniye var.
Plan yapalım bence bak. Önce burnumuzu bir tokuşturalım gel.
Gel. Nereye gittin?
Nereye gittin lan? Gel dur.
Gel gel.
Sen sabit dur. Sen sabit dur. Şöyle burnumuzu bir tokuşturalım. Heh. Tamam, çok güzel.
<laughs> Şimdi yapalım.
Şimdi planı anlatıyorum sana. Ya aşağı kata ineceğiz. Aşağı kat çok zor. Ya da üst kata ineceğiz. Üst kata nasıl iniyoruz? Üst kata çıkacağız. Üst katta hızlıca toplayıp aşağı ineceğiz. Birimiz onu oyalayacak. Birimiz aşağıda kese kağıdı toplayacak.
Üst kata çıkak bence.
Bence de üst kata çıkalım bir.
Gel bak buradaydı.
Ah!
Lan geldi geldi. İçeri girdi.
Ananı sikeyim.
İçeri girdi.
Ya abi nasıl içeri giriyor ya?
Oğlum bu ne? Anahtarım bitti benim. Senden mi bitti?
Benim de bitti. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bu oyunu bak, bu kabusu ben bitireceğim, size söz veriyorum. Zorluk normalmiş amına koyayım, nasıl ya? Ya kabus açtık biz.
Ka ben... Yok kabus da kabus da.
Ha aynen, kabusta. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.